Merhaba sevgili öğrencilerim. Çarpma işlemini öğrenmek ya da belki hatırlamak için sizinle burada buluşmuş olduk. Şimdi daha önce de bahsettiğimiz üzere çarpma işlemi bir tekrarlı toplama işlemidir. Bu söylediğim size yabancı gelecek ama yapacak olduğumuz örneklerle beraber bunu çok basit bir şekilde görmüş olacağız. Şimdi ben önüme bazı tabaklar çizeceğim. Sizin de gördüğünüz üzere 2, 3 tane tabağım var gördüğünüz gibi. Ve bu tabakların içerisine kurabiyeler çizeceğim. Bakın görüyorsunuz değil mi kurabiyelerimi? Şimdi ben bu kurabiyelerin sayısına ulaşmak istiyorum. Ve bunu toplama işlemi yaparak yapacağım. Nasıl? Birinci tabağımda kaç tane kurabiyem var? 2 tane. Artı diğer tabağımda 2 tane. Artı ve son tabağımda yine 2 tane kurabiyem var. Artık başka tabağım kalmadığı için eşittir diyorum. Cevabı toplama işlemi yaparak bulabilirim. Ama bunun daha kısa bir yolu var, daha kolay bir yolu var. Bunları çarpmak, çarpma yoluyla bulmak. Yani az önce söylemiş olduğum tekrarlı toplamayı yapacak olmak. Şimdi bakalım bu toplama işleminde karşımıza hangi sayılar çıktı? Bakalım 2, 2, 2. Bakın hep ikiler var karşımızda. Peki burada kaç tane 2 var? Bakalım 1, 2, 3 tane 2 olduğunu görüyorum. Bakın hemen buraya 3 tane 2 diye yazıyorum. Eşittir. Şimdi burada tane kelimesinin yerine ben defa, kere, çarpı kelimelerini kullanabilirim. Yani 3 tane 2 yazdığım gibi 3 defa 2 de yazabilirim. 3 çarpı 2 de yazabilirim. 3 kere 2 de yazabilirim. Peki bunu nasıl yapacağımıza gelelim. Şimdi bana 3 tane dediği için 3 parmağımı açıyorum. Şöyle yan taraftan göstereyim size. Ve 3 tane 2 dediği için 3 tane ikişer ikişer sayacağım. Başlıyorum. 2, 4, 6. İşte cevabım bu kadar basit. Her ikisinin de cevabını buldum. Az önce dediğim gibi bu tane kelimesini çıkarıp yerine çarpı işaretini de koyabilirim. 3 çarpı 2 şeklinde de yazabilirim. Yine işlemim aynı. 3'ü 2 ile çarpacağım için 3 parmağımı açıyorum. İkişer ikişer sayıyorum. 2, 4, 6 ve yine cevabım 6. İşlemimiz bu kadar basit arkadaşlar. Bunu ben alt alta da yazabilirim bu işlemimi. Hatırlayacaksınız, toplama ve çıkarmada da alt alta yazarak yapabiliyorduk. Bunu da nasıl? 3'ü üste, 2'yi alta işlem çizgimi çekip çarpı işaretini koyduğumda yapabilirim. Cevabımızın 6 olduğunu da hatırlamış olacağız. Buradaki kurabiyelerimin sayısının 6 tane olduğunu görmüş oldum. Yeni bir örnek yapalım sizlerle beraber.
Daha iyi anlamanız ve pekiştirebilmeniz adına. Evet, bu sefer kutularımız olsun arkadaşlar. Siz içinizden sayın bakalım kaç tane kutumuz varmış. Evet. Bu kutularımızın içerisinde de üçgenlerimiz olacak. Gördün mü üçgenlerimizi? Güzel. Şimdi ben bu üçgenlerin sayısına ulaşmak istiyorum. Ulaşalım bakalım. Ne yapacağım? Bunları sırayla toplamaya başlayacağım. Birinci kutumda 2 üçgen artı 2 tane de burada, artı 2 tane de burada, artı 2 tane de burada, artı 2 tane de burada ve hepsini yazdım. Artık eşittir koyabilirim. Bakın ne kadar uzun bir işlem oldu değil mi? Ben bunu daha kısa bir şekilde yazabilirim. Nasıl? Bakalım burada kimler varmış? Bakıyorum. Aa, hepsi 2 bunların. 2, 2, 2, 2, 2 gördünüz mü? Peki burada kaç tane 2 var? 1, 2, 3, 4, 5 tane 2 var burada. 5 tane 2. Peki ben bunu daha kısaltamaz mıyım? Hatırlayacaksınız bu tane kelimesinin yerine başka bir şey daha yapabiliyordum. O da çarpı idi. 5 çarpı 2 eşittir. Bakın ne kadar kısaldı işlemim, gördün mü? Peki şimdi işlemi çözmeye gelelim. 5 tane 2'yi nasıl yapacağız? 5 tane ikişer ikişer sayacağız ya da 5 çarpı 2'yi 5 tane açıp ikişer ikişer sayacağız. 2, 4, 6, 8 ve 10. İşte cevabım bu kadar basit. Bunu da alt alta yazabilirim. 5 üstte 2 alta işlem çizgisini çekip çarpıyı koyduğumda 5 çarpı 2 10. Yine bunda da 5 parmağımı açıp ikişer ikişer saydığımda ne oluyor? Cevabı bulmuş oluyorum. Son bir örnek daha geliyor. Bununla beraber artık konuyu iyice anladığınızı düşünüyorum. Eğer etkinliklerinizi yaparsanız, çalışma kitaplarınızdan da benzer örnekleri yaparsanız daha da netleşecektir sizin için bu konu. Yapalım. Bu sefer neyimiz olsun? Bu sefer üçgenlerimizin içerisinde bir şeyler olsun. Bu üçgenlerin içerisinde bizim yıldızlarımız olsun mu? Evet, olsun. Bakalım. Pek yıldız gibi olmadılar ama hadi bunlar küçük taşlar olsun. Olur mu? Peki.
Evet, böyle daha iyi oldu. Bakalım bu üçgen kutularımızın içerisinde kaçar tane taşımız varmış. Bakalım birinci kutu, üçgen kutuda 1, 2, 3, 4 tane artı burada da 4 tane artı burada da 4 tane oldu. Eşitleri koyuyorum. Şimdi bunu çarpmaya çevirmeye geldi sıra. Ne yapacağım? Bakıyorum kim var? 4, 4, 4. Hep 4'ler var. Peki kaç tane 4 var? Bakalım 1, 2, 3 tane. Artık tane yazmama gerek var mı? Biliyorsun değil mi bunu? Ne koyabilirim bunun yerine? Çarpı işaretini koydum. Tane anlamına da gelir. 3 çarpı 4 ya da 3 tane 4 ya da 3 defa 4. Biliyorsun bunların hepsi aynı anlama geliyordu. Peki ne yapacağım? Bana 3 tane dediği için ya da 3 çarpı dediği için bakın gördünüz 3 parmağımı hemen açtım. 3 tane dediği için başlıyorum çarpmaya. Kaçar kaçar sayacaktım. Dörder dörder 4, 8, 12. İşte cevap bu kadar basit. Bir 12 de buraya bitti. Evet arkadaşlar, eğer ritmik saymayı biliyorsanız çarpmayı da biliyorsunuz demektir. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.